Burcu'nun <laughs> halayından da anlaşıldığı üzere ve halay çektiği yerden de anlaşıldığı üzere
Diyarbakır'dayız.
Diyarbakır 10 gözlü köprüdeyiz.
Ben geldim, davula başladı abi.
Aynen aynen.
Yani biliyor.
Biz köprünün üzerine geldik, davul zurna çalmaya başladı.
Neden? <laughs> Çünkü tam bir davul zurna sevdalısıyım.
Çünkü aynen tam bir halay insanısın.
<laughs> Aynen.
Bir davul zurna sevdalısı, bir halay insanı, bir Sivaslı <laughs> Burcu
Bir. <laughs> Tüm Sivaslılar böyle, yani bildiğim bütün Sivaslılar böyle herhalde. Değil mi?
olabilir.
Biz halaycıyız biraz, evet.
Aynen. Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Biz Diyarbakır'a geldik. Diyarbakır'ın girişinde Mardin yolu üzerinde, zaten biz Mardin'den geldiğimiz için Mardin yolu üzerinde tarihi 10 gözlü köprü var. Önce burayı gezelim dedik.
Evet.
Bu köprü 1065 yılında, yaklaşık 1000 yıl önce Mervaniler tarafından yapılmış. Geçmişte de burası Diyarbakır'ı Mardin'e bağlayan yol olduğu için böyle tarihi bir köprü yapılmış buraya. Şimdi o köprüyü gezip Diyarbakır'ın merkezine doğru gideceğiz.
Gezeceğiz.
Hadi o zaman önce bir köprüyü kontrol edelim.
Hadi. Hadi hep beraber gezelim.
Hadi bakalım. Köprü Dicle Nehri'nin üzerinde. Köprünün, daha doğrusu Dicle Nehri'nin sağında ve solunda da bir sürü mesire alanı, çay bahçesi var. Özellikle hafta sonları Diyarbakırlılar buraya gelip Dicle Nehri'nin güzel manzarasını izleyip çayını kahvesini içiyor, nargilesini içiyor.
Güzel manzarasıyla kahvelerini, çaylarını içiyorlar.
10 gözlü köprüyü gezdik. Şimdi şehrin içinde karavanımızı park edeceğimiz yere doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Bir gün anlatırsın ama Amasya'da anlat olmazsa.
Aynen, tamam.
Neyi anlatsın diyorum. Amasya'da anlatacak, şimdiden söylemeyeyim.
Evet, sürpriz.
<laughs> Sürpriz. Biz Diyarbakır merkeze geldik ve gelir gelmez koşa koşa bir ciğerciye gittik. Bize 3 ciğerci önerilmişti. Onlardan birini seçtik. Neticede çok güzeldi. Biz gerçekten ciğer yedik. Baharatlı seviyoruz zaten. Kuyruk yağına da hiç acımamışlar. Bol bol kuyruk yağı vardı. Buraya gelirseniz kesinlikle gitmenizi öneriyoruz. Öneri. Daha önceki videolarımızda söylemiştik ama biz gerçekten kimseyle bir işbirliği yapmıyoruz. Nereye gidersek gidelim ücreti kendimiz ödüyoruz.
Evet.
Bunu da ayrıca belirtelim.
Urfa'da yediğimiz de güzeldi ama bu çok iyiydi.
Evet, Urfa'da yediğimizi paylaşmış mıydık? Paylaşmadık. Çünkü çok açtık.
Paylaşmadık da aynen.
Bu arada şunu da söyleyeceğim. Özür dilerim, sözünü kestim.
Yok, önemli.
Biz Antep'te ve Urfa'da da bazı yediğimiz yerleri unutuyoruz. Biz çünkü zamanla yeni yeni alışıyoruz aslında.
Evet.
Yani bazı yediğimiz yerleri paylaşmayı da unutuyoruz.
Bir de eğer fiyat çok kazıksa ya da ürün güzel değilse çeksek de paylaşmıyoruz.
Evet, bir de öyle bir durumumuz var.
Mesela biz Antep'te bir şey yedik.
Neydi onun adı?
Katmer yedik.
Katmer yedik. Yani fena değildi ama fiyatı çok pahalıydı. Yani bir porsiyon katmer 400 liraydı.
Evet.
O yüzden onu paylaşmadık.
400 liralık değildi o da mesela.
Aynen.
Böyle de bir şey var. Bunu da belirtmek istedik size. Ne kadar ücret ödedik bu arada?
Evet.
Bu arada pardon yine sözünü kestim. Bize aslında biz bu kadar ayrıntılı yeme içme videolarında yine yer vermeyecektik ama bunu merak edenler oldu. Özellikle nereye gidiyorsunuz? Beğendiniz mi? Fiyatı nedir? Bizimle paylaşır mısınız dediler. O yüzden şu an bu kadar uzattık bunu.
Evet. Aynen aynen.
Ne kadar ödedik iki ciğer?
İki porsiyon ciğer, iki şalgam 610 lira.
Evet. Aslında gayet makul diğer yerlerle kıyaslayınca.
Evet, normal yani. 230 ciğerdi, 50 de şalgamdı. Evet.
Evet. Neyse yedik. Şimdi de nereye geldik? Sen söyle canım.
Şu an Diyarbakır merkezde Ulu Cami'ye geldik. Belki de Türkiye'deki en tarihi, en eski camilerden birisidir.
Hı hı.
Yani zaten bu girişinde bilgilendirme tabelası var. Orada şey yazıyor. Burası aslında ta Hazreti Musa döneminde sinagogmuş.
Hı hı.
Sonrasında kilise olmuş. İslamiyet'le birlikte de cami olmuş burası. Yani bu binanın tarihi neredeyse 3400 yıllıkmış.
Tam olarak aslında belirtmiyorlar ama bu.
Evet ama yani 3000 yıldan fazlaymış bu binanın tarihi.
Hı hı.
Zaman içinde tabii tadilat olmuş, onarılmış. Şu an oraya geldik.
Çok güzel bir kalabalık var burada çevresinde.
Evet.
Şimdi bir gezeceğiz Ulu Camii'yi de.
Evet. Burcu bak, burada da güneş saati var. Ama şu an güneş olmadığı için saatin kaç olduğunu öğrenemiyoruz. Gölgede kaldığı için şu an göstermiyor saat. Kölge. Evet, sıradaki durağımız.
Sıradaki durağımız Diyarbakır Kültür Evi.
Ha, yakın mı buraya?
Yakın yakın hemen şu solda ileride.
O zaman gidelim. Diyarbakır'ın kadayıfı da meşhur değil mi? Kadayıf tatlısı.
Evet, onu da yiyeceğiz.
Burma kadayıf.
Aynen öyle.
Ha.
Gittiğimiz mekanda belki vardır. Varsa alırız, yoksa yarın alırız.
Tamam. Evet, şimdi buraya kadar geldik. Buradan ne tarafa?
Sola dönüyoruz hemen sol.
Sola dönüyoruz. Ha, Kastal'dan sola dönüyoruz.
Evet.
Ha, burasıymış bak.
Aynen burası.
Ha, hemen köşeymiş.
Bakalım nasıl bir yermiş.
Şimdi Diyarbakır Kültür Evi'ne geldik.
Evet.
İçerisi çok hoş. Taş bir bina. Taş bina.
Işıklandırma falan değil mi?
Aynen, ışıklandırma.
Hepsi çok tatlı.
Evet, çok güzel. Üst katında da tabureler varmış. İsterseniz üst katta da oturabiliyorsunuz. Evet, nihayet karavanın yanına geldik. Karavanı hemen şu Kurşunlu Camisi ile Sur Kaymakamlığı'nın arasında büyük bir yeşil alan var. Oraya park ettik. Zaten biz bu alanı da Park for Night uygulamasından bulmuştuk. Gayet güzel, sakin ve de güvenli. Çünkü kaymakamlığın önünde ekip aracı var ve bekçiler var. O yüzden Diyarbakır'da olduğumuz süre boyunca burada konaklayacağız.
Diyarbakır'daki ikinci günümüzdeyiz. Yine Sur içerisinde yer alan Surp Giragos Ermeni Kilisesi'ne geldik.
Evet, şimdi burayı gezeceğiz.
Hı hı.
Tarihi 1365'miş. Ermeni Kilisesi'nden sonra şimdi Keldani Katolik Kilisesi'ne geldik. Keldaniler aslında Nasturiler ve Süryanilerle aynı koldandır. Fakat Vatikan'a bağlı olan Hristiyanlardır. O yüzden Katoliklerdir. Nasturiler ve Süryaniler ise Vatikan'a bağlı değildir. Ortodokstur. Zaten Keldaniler 16. yüzyılda Nasturilerden ayrılıp Vatikan'a bağlanan gruba verilen isimdir. Aslında hepsinin kökeni Süryanilerdir. Şimdi Keldani Kilisesi'ne geldik. Bu arada Ermeni Kilisesi'ne giriş ücretsiz ama Keldani Kilisesi'ne giriş kişi başı 10 lira. Bunu da söyleyelim. Bu kilise de yine Ermeni Kilisesi gibi aynı şekilde inşa edilmiş. Gri, bu yöreye has gri taşlardan ve tavanı da yine ahşap kütüklerden inşa edilmiş. Gayet güzel bir kilise. Gezmenizi tavsiye ederiz. Keldani Kilisesi'nin hemen yanında da dört ayaklı minare var. Bu caminin en ilginç yanı, genelde camilerin minareleri caminin içinde olur. Bunun minaresi ise dışında, sokakta dört ayağı olan bir kulenin en üstünde. Böyle ilginç bir yanı var bu caminin de.
Dünyada tekmiş bu arada.
Evet, dünyada bu şekilde minaresi olan tek camiymiş.
Şöyle tutayım. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Bak bakalım tadına.
Paylaşalım Erdal'cığım.
Nasıl?
Güzel.
Yani salatalık gibi mi?
Aynen. Ne güzel. Serin serin ve hafif. Çok güzel bir hafif.
Ver bakalım bir tane. Sıkı tut.
Bir saniye. Tuttum.
Ya bu bildiğin salatalık ya.
Acır ama bak serin de.
Şimdi nereye geldik?
Hasan Paşa Hanı'na geldik.
Evet, ağırlıklı olarak kahvaltıcıların, kafelerin, nargile ve kahvecilerin olduğu bir han. Bayağı kalabalık.
Çok kalabalık, çok güzel hediyelik eşyalar da var.
Gerçi bu evet, hediyelik eşya da var. Gerçi bugün pazar olduğu için onun da etkisi vardır.
Evet.
Burada oturup bir kahve içelim mi bir yerde?
Olabilir aslında ya. Bir mola verelim.
Tamam. Burcu Hanım Türk kahvesi söyledi.
Standart.
Standart.
Şaşmaz.
Ama ben gittiğim yerlerde farklı şeyler içiyorum.
Melengiç mi?
Menengiç. Evet, evet.
İsmini söyleyemesem de içmeye çalıştığım bir kahve var.
Menengiç.
Onu söyledim.
Bu arada o kadar çok...
Aslında ben normalde white chocolate mocha içerim sabahları. <laughs> Yani white chocolate mocha içmeden küçüklüğümden beri güne başlayamam ama Diyarbakır'a geldiğimiz için burada merengiç kahvesi içiyorum.
Evet. Bir de çok fazla kahve çeşitleri de aldık. Yani Antep'ten beri, Antep, Mardin'de de o kadar çok kahve aldık ki bu seyahatimiz boyunca bizi götürecek kadar kahvemiz var.
Evet, evet.
Dibek var, değil mi?
Aynen, değişik Kürt kahvesi aldık.
Kürt kahvesi aldık. Böyle değişik damla sakızlı aldık.
Evet.
Yani Antalya'ya gidene kadar artık kahve almayacağız. Orası kesin.
Aynen, aynen.
Gelsin kahvemizi de içelim.
Evet, şimdi hem kahvemizi içiyoruz hem de biraz dinleniyoruz. Sonra gezmeye devam edeceğiz.
Bugün çok merak ettiğim bir yer var. Yani oraya gidince söyleyeyim.
Neresi?
Ya da şimdi mi söyleyeyim?
Ha, tamam. Öyle sürpriz olsun.
Oraya gidince söyleyeyim.
Bizi izlemeye devam edin.
Yani Diyarbakır'da evet çok merak ettiğim bir yer var.
Biraz sonra göreceksiniz.
En son oraya gideceğiz hatta, değil mi?
Evet. Evet.
Bakalım neresiymiş.
Bakalım.
Burada aşırı bir güneş olduğu için
Aynen. Yo yo, şapka gerekli sana.
artık aslında örecektim ama vakit kalmadı.
Güzel bence o. Bir dene. Bakayım. Bakayım. Vallahi çok iyi.
Oldu mu?
Oldu.
Alıyorum o zaman.
Tamam.
Müze kart geçerli. Sabah 8.30'dan akşam 19'a kadar açık. Eğer müze kart da yoksa 60 lira.
Müze kartımızı okuttuk. Şimdi Diyarbakır Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Bu da hemen Sur içinde zaten. Her şey birbirine çok yakın Diyarbakır'da.
Evet, yani çok kısa mesafe, yürüme mesafesi hemen.
Evet, yürüme mesafesinde.
Bir günde biter aslında.
Evet.
Burada da Zerzevan Kalesi'nde bulunan, yani o bölgede bulunan eşyalar var. Diyarbakır'a gelirken sağ tarafta kalıyordu.
Evet.
Oraya çıkamamıştık.
Mardin Diyarbakır yolunda.
Hı hı. Şu neymiş Erdal'cığım? Roma dönemine ait vaftiz kovası.
Vaftiz kovası. Bayağı güzel.
Evet. Şu an müze alanının içerisindeyiz hala. Sol tarafta St. George Kilisesi var. Depremde zarar gördüğü için tadilatta. Sağ tarafta da eski hapishane görünüyor ama orası da kapalı. Oraya da gidemiyoruz.
Belki insanlar ileride geldiğinde buralarda açılmış olabilir.
Evet, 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 güzel olur.
Çünkü tadilatın bitiş tarihi Ekim yazıyor eğer biterse 2024 Ekim'inde açılacakmış.
Aynen öyle.
Burada da şöyle güzel bir bina var. Burada müzenin kafesiymiş. Burada çay kahve içilebiliyor. Şimdi biz müzenin ikinci bölümüne, yani şu bölümü gezeceğiz. Diğer bölümü gezdik. Körtik Tepe. Milattan önce 10.400 ile 9200 yıllar arasında yaklaşık 1000 yıl boyunca yaşamışlar.
1000 yıl boyunca burada insanlar yaşamış ama hiç savaşmamışlar. Çünkü özel mülkiyet yokmuş ve devlet yokmuş. Diyarbakır Müzesi'nin iki binasını da gezdikten sonra hemen burada bir bina daha var beyaz. Orası da Atatürk Müzesi'ymiş. Şimdi orayı gezeceğiz. Buradan çıkınca da
Evet, bir üzüldüm aslında. Şeye gidecektik. Çok merak ediyordum Diyarbakır Cezaevi Müzesi'ne ama tadilattaymış orası.
cezaevi, daha doğrusu daha müze olmamış orası. Biz oldu sanıyorduk.
Evet, biz oldu sanıyorduk açıkçası.
Evet.
2 yıl kadar sürer dedi burada görevli arkadaş.
Yaklaşık.
Artık bir daha yolumuz düşerse buraya, o zaman orayı gezmek isterim açıkçası.
Evet, şu an oraya gidemiyoruz. Şimdi buradaki Atatürk Müzesi'ni gezeceğiz. Daha sonra da surlara çıkacağız. Meşhur Diyarbakır'a gelinir de sura çıkılmaz mı? Çıkacağız.
Çıkılmaz mı canım? Adama gülerler yani.
Evet. Aynen surlara çıkacağız. Hadi.
16. Kolordu Komutanlığı'na ve generalliğine terfi ettirilen Mustafa Kemal Paşa 1916'da Silvan'a gelmiş. Bu bina 1917'de Atatürk'ün karargahıymış. Burada da Atatürk'ün manevi evlatları var. Dördünün fotoğrafı burada bulunuyor zaten. Soldan sağa baktığımız zaman Rukiye Erkin, Sabiha Gökçen, Afet İnan ve Zehra Aylin.
Şimdi bu aslında müzelerin olduğu binalar geçmişteki hükümet konağı, valilik, ne bileyim adliye binalarıymış. Osmanlı döneminde özellikle. Hepsi de yine Diyarbakır'a has bu gri taştan yapılmış. Gerçekten güzel binalar, güzel müzeler. Diyarbakır'a gelirseniz burayı gezin.
Diyarbakır surlarının önüne geldik. Şimdi surların üstüne çıkacağız.
Bayağı dik merdivenlere çıkmamız gerekiyor surlara çıkabilmek için. Burcu neredesin? Burcu'yu göremiyorum bile. O derece dik.
Buradayım. Çok dik.
Evet. Neyse, birinci bölümü atlattık. Birinci bölümü çıktık. Burada böyle bir oda gibi bir şey var herhalde. Eskiden askerlerin kullandığı yerlermiş. Hadi az kaldı.
Ay.
Az kaldı.
Ayaklarım şey oldu.
İki el iki ayağıyla. Bizim karavan da şuradaki minarenin hemen yanında. Şu karşısı da kaymakamlık. Gayet güzel yerde karavan. Karavanla gelmek isteyenlere burayı öneririz. Tüm gezilecek yerlere de yürüme mesafesinde.
Evet, bir günde bitiyor gerçekten.
Evet.
Bir tam günde her yer gezilir.
Bu arada caminin tuvaletini de kullanabilirsiniz. Çok temiz ve açık her zaman. Karavancılar için söylüyoruz bunu tabii. <laughs> Normal gelirseniz gerek yok.
Karavancılar için en önemli şey tuvalet ve su.
Aynen.
Yani
Temiz ve açık ve ücretsiz tuvalet. Böyle burçlar var.
Erdal'cığım elimi tutar mısın?
Tabii ki her zaman.
Ay teşekkür ederim.
Burçlar var. O burçlardan birine çıktık.
Şu bölge Sur içi diye geçiyordu. Geçiyordu, hala geçiyor. Şu bölge Sur içi bölgesi. Ama tam inşaatlar bitmemiş herhalde değil mi Sur içinde?
Yo yo, devam eden yerler var.
Aynen. Burası da demin gezdiğimiz müze bölgesi. Şurası cami, şurası Atatürk Evi ve müze bölgesi.
Şurada suyun olduğu yer.
Evet, şurası Dicle Nehri.
Aha.
Yani ileride görünen şu noktada Dicle Nehri. Karşıda bir da yeni yeni yapılaşmalar var. Muhtemelen oralar yeni imara açılıyor. Bir de şu an göremediğimiz, yani şu an biz tepelik bir yerde olduğumuz için şuranın arkası var. Orada da aslında yoğun bir yerleşim var. Hatta belki de Diyarbakır'ın büyük yerleşimi orada. Çünkü bizim gördüğümüz şu surlardan sonra bir şey yok gözüküyor. Zaten biz bu taraftan geldik. Mardin yolu o tarafta.
Bir an hiç inemeyeceğim sandım. Hakikaten çok korktum çünkü ayaklarım uyuştu. Ay, insanlar yan yana iki kişi iki kişi iniyor. Ay, ben de mi tuhaflık buluyorum canım ya?
Evet. <laughs> Evet, yani oradan inemedi.
Ay ne yapayım ya?
Yani çok rahat inecek yerde inemiş sen de.
Ama şimdi yan tarafta bir güvenlik şey yok ya böyle, bir de yüksek insan korkuyor, ne bileyim.
Buradan belediyeye sesleniyoruz. Surlara güvenlik şeyi yapın.
Surlara alüminyum korkuluk.
Alüminyum korkuluk yapın surlara.
<laughs> Rezalet.
Burcu inemiyormuş.
Ama çok korktum. Tamam.
Diyarbakır surları dünya üzerinde Çin Seddi'nden sonraki en uzun savunma amaçlı yapılmış duvardır. Surların 4 tane kapısı var. Urfa Kapı, Mardin Kapı, Harput Kapı ve Yeni Kapı şeklinde. Surlar iç sur ve dış sur olmak üzere iç içe geçmiş iki surdan oluşmaktadır. 2015 yılında UNESCO'nun Dünya Mirası listesine alınmış bir tarihi yapıdır. Şimdi de Diyarbakır'daki Süryani Ortodoks Kilisesi'ne geldik. Buraya girişte 30 TL idi. <laughs> En pahalısı burasıydı. Ermeni Kilisesi ücretsizdi. Keldani Kilisesi 10 liraydı. Burada 30 liraymış. Şurada aslında kilisenin ilk yapıldığı haline ait bir parça var. Daha sonra kilise zarar görünce 1700'lü yıllarda yeniden onarılıp bugünkü halini almış. Ama şu beyaz parçalar aslında ilk yapıldığı dönemki Roma döneminden kalma kilisenin taşlarından.
Hristiyanlık Kudüs, Antakya ve Urfa üzerinden 1. yüzyılda Diyarbakır'a ulaştı. O dönemde Süryaniler toplu halde Hristiyanlığı benimseyip din değiştirdiler. Yani en eski Hristiyanlar Süryanilerdir diyebiliriz. Bu kilisede 1. yüzyılda o dönem Hristiyanlığa geçilmesiyle birlikte yapılmış. Tarih boyunca zaman zaman tahribata uğramış ve yeniden onarım görmüş. Şu anki hali de 1700'lü yıllarda yapılan onarımdan sonra ortaya çıkan hali. Diyarbakır'ın etrafı surlarla çevrili olduğunu söylemiştik. Burası da işte Mardin Kapı. Mardin yolu üzerinde olduğu için adı böyle. Geçmişte şu gördüğünüz kapılar akşamları kapatılıp kilitleniyormuş. Şehir kendi içine kalıyormuş. Sabah olduğunda tekrar bu kapılar açılıyormuş. 4 tane kapı var. Şu an mesela ben eski Diyarbakır'a giriyorum. Mardin kapıdan ve geri çıkıyorum. Yani Diyarbakır surları ve bu 4 kapının olayı bu. Mardin kapıyı da görüp gezdikten sonra şimdi yemeğe gidiyoruz. Dün ciğer yemiştik. Bugün de farklı bir şey yiyelim diyoruz.
Ama ben yine belki yarım ciğer yerim.
Yarım ciğer ya da bir ciğer bir kebap söyleriz. Karışık yeriz. Şimdi Ahmet Ocakbaşı'na geldik. Biz burayı Google'dan yorumlardan bulduk. Puanı 4.9'du.
Evet ama kimse yok.
Evet.
<laughs> Restoranda o da dikkatimizi çekti.
Şimdi şeyler geldi. Ne denir buna? Garnitürler. Evet, yemekler geldi. Benim Adana'm ve Burcu'nun ciğeri.
Benim ciğerim geldi.
Gerçi karışık yiyeceğiz yani ikimiz de. Bakalım tadı nasılmış.
Yani evet, bakalım.
Yemeğe başlayalım biz. Şimdi yemeği yedik.
Karnımızı doyurduk.
Meşhur burma kadayıf almaya gidiyoruz. Diyarbakır'ın burma kadayıfı.
Evet, onu yiyecek yer kalmadı. Da artık onu karavanda çayla beraber akşam ya da yarın yeriz.
Aynen karavan. Evet, karavanlı yiyeceğiz. Evet, şimdi biz dün de ciğer yedik. Bugün de Burcu ciğer yedi, ben Adana yedim. Yorumu yapsın.
Bu ciğer de güzel. Gittiğimiz yerdeki ciğer de çok güzeldi. Ama dünkü hale miydi? Hale meheme çok iyiydi. Yani oraya bayıldım ben.
Aynen.
O kadar çok ciğerci var ki.
Bir de burası mesela biraz daha fiyatı pahalıydı. Dünkü yere göre.
Evet, dünkü 230'du.
Burada 290.
290'dı burada.
Yine güzeldi ama dünkü daha güzeldi.
Öyle.
Onu da söyleyelim. Ve şimdi kadayıf almaya doğru gidelim.
Evet.
Yeterli. Var mı başka bir Sağ olasın. Ne kadar kilosu? Kilosu 400 lira. Kilosu 400 liraymış. Evet. Bakalım bizimki ne kadar gelecek. 4 dilim aldık. 4 dilim 750 gram falan geliyor o zaman. Evet. Doğru. Tamam, 4 dilim 750 gram geliyor. O zaman yani 6 dilim alırsanız 1 kilo almış olursunuz. Doğru. Evet, tamam. <laughs> Sağ ol, hayırlı işler.
İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler.
Şimdi Malabadi Köprüsü'nün oraya geldik. Kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra da gezeceğiz.